Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi beş Mart iki bin yirmi günlerden çarşamba. Bugünkü konumuz esasen, e, you tube kanalları, yani sosyal medya, ama bağlantısı olan bir konu var. Koronavirüsü, yani Covid on dokuz virüsü. Biliyorsunuz bundan, e, birkaç ay önce Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde başlayan hastalık bütün dünyayı sardı ve şu ana kadar, şu saatlere kadar dört yüz binin üzerinde vaka tespit edildi. On binlerce kişi öldü. İnsanlar şuursuz bir şekilde, e, evlerine kapandı. Çoğu iş yerini devletler tarafından, e, çoğu iş yeri devletler tarafından tatil edildi. İnsanlar ne yapacağını bilemiyor. Çoğu insan, hatta milyon, yüz binlerce, milyonlarca insan işsiz kaldı. Dünya ekonomisi şu anda çalkalanıyor. Herkes ne yapacağını bilmez durumda, şuursuzca evlerine kazandı. Ama bu durumda ivme kazanan bir sektör oldu. İnternet sektörü arkadaşlar. Özellikle you tube. Almanya'dan bir arkadaşım geçtiğimiz hafta içerisinde bana telefon açtı. Okan, sakın you tube kanallarını hiç yok yere satma düşüncesine girme, parasız kaldım diye satma dedi. Şu anda Avrupa'da you tube kanalları neredeyse on katına kadar, e, parayla satılıyor. Örneğin iki bin liralık bir kanal yirmi bin liralara kadar çıkmış ve kara borsa şekilde satılmaya başlamış. Daha sonra Fransa'daki arkadaşımı aradım. Daha sonra İngiltere'de, e, bulunan bir arkadaşımı aradım. Çok samimi restoran işleten bir arkadaşımı aradım. Daha sonra Amerika'daki, e, New Jersey'deki arkadaşımı aradım. you tube kanalları neredeyse yüzde beş yüz, yüzde binlere varan prim kazanmış arkadaşlar. Bundan sonra iş platformu evlerimize gelecek. Yani bundan sonra iş imkanı evlerimizde olacak düşüncesiyle insanlar you tube kanallarını kara borsa alıyor. Büyük şirketler kanalları çekmek istiyor. Hiç pahasına, yok pahasına çekmek istiyorlar. Bu konuda dikkatli olmanızı, birbirinizi özellikle bu konuda uyarmanızı istiyorum. you tube kanalları inanılmaz bir şekilde belki maskeden, belki el, eldivenden, belki dezenfektanlardan daha büyük prim kazandığını söyledi. Türkiye'de, e, boynumun borcu olarak bu, e, bu videoyu sizlere yapıyorum. Dikkatli olun, kanalınızı ucuz fiyatlara vermeyin arkadaşlar. Bekleyin. Hiç yoktansa bir iki ay bekleyin dendi bana. O yüzden, e, bu konuda da sizleri uyarmak istedim. Kanalınızı yok pahasına satmayın arkadaşlar. Şu anda iki bin liralık kanallar on bin lira, beş bin liralık kanallar belki otuz kırk bin liralara kadar, e, yükseldi. Prim yaptı. E, bunu da, bu bilgiyi de buradan, e, Türkiye'de yaşayan arkadaşlarıma vermek istiyorum. Çünkü yabancı şirketler özellikle, e, Türk kanallarına talip olabilirmiş. O yüzden dikkatli olun. Kanallarınızı yok pahasına, hiç pahasına satmayın arkadaşlar. Bundan sonra sektör, özellikle bu kriz devam ederse, özellikle bu kriz büyürse, bu hastalık yayılırsa you tube kanalları çok büyük değer kazanacakmış. Bu konuda Birbirinizi uyarın, bilmeyen arkadaşlarımı uyarın, bilmeyen arkadaşlarınızı uyarın. Hatta bu videomu da paylaşırsanız faydalı olacağını düşünüyorum. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim arkadaşlar. Umarım şu hastalığı bir an önce atlatırız. Eski günlerimize kavuşuruz, eski düzenimize kavuşuruz. Bu benim en içten dileğim, en içten temennimdir. Hepinize ailenizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım çok güzel günler e, gelir. Umarım güzel bir yaz mevsimi geçiririz. Bu benim en içten dileğim, en içten temennimdir. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.